Sevgili seyirciler merhaba. Konuğumuz uzman biyoenerjist Ali Şahin. Hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum, hoş bulduk.
Merhaba.
Merhaba.
Neden bu ıı, işi seçtiniz? Biraz anlatır mısınız?
Aslında güzel bir hikayesi var. Ee, on üç yaşında e, Adana doğumluyum ben. Ee, Bir elime kitap geldi. Sen kimsin diye. Ee, Orada küçük bir nüans yakaladım. İnsanı açsanız açsanız alemdir, alemi sıksanız sıksanız Adem'dir diye. O benim e, nihayet noktam oldu. Ondan sonra biraz tasavvuf, metafizik, biyoenerji bugüne kadar getirdi beni. Ve devam da edeceğiz.
Çok tebrikler.
Teşekkürler.
Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyorum Nesrin Hanım.
Çalışma alanlarınız nelerdir?
Ee, on üç yaşımda e, başladığım bu yolculuğa e, yaklaşık on yıldır e, aile dizimi uzmanlığı ve biyoenerji alanında uzmanlık yapıyorum. Bu konularda insanlığa ve bütüne hizmette bulunuyoruz.
Çok güzel. Sizi meslektaşlarınızdan ayıran özellikler nelerdir?
Teşekkürler. Şunu söyleyebilirim, e, bugünkü meslektaşımızdaki e, aslında şöyle özetleyeyim ben. Birçok insan e, bu konuda hizmet sunuyor ama işin çekirdeğinden yettim diyebilirim. Çok küçük yaşlarda başladım. Bu avantajım e, önde tutuyor olabilir.
Evet. Geleceğe dair hedefiniz nedir?
Geleceğe dair hedefim tüm insanlığın aslında kendindeki cevheri bulabilmesine ışık tutabilmek. Kendi farkındalığına, kendi evrenselliğine uyanabilmeye hizmette bulunmak.
Çok güzel. Deprem sonrası duygu bozuklukları hakkında bilgi verir misiniz?
Evet, ülkemiz e, fay hatları yoğun bir e, toprakta yaşıyoruz.
Maalesef.
Ölenlere rahmet olsun, kalanlara sabır diliyorum.
İnşallah.
Deprem bizim ülkemize vazgeçilmeyecek. Yani bunu yaşamayı öğreneceğiz. Deprem aslında insanların e, bilinçaltındaki korkularının yüzleşmesidir. Aslında biz depremi önceden bilmiş olsak bu kadar korku, panik olmaz. O yüzden insanlar bilmediklerinin korkularını yaşarlar. Bu yüzden deprem sonrasında insanlar o anı evet yası tutalım ama bu kalıtsal olarak, epigenetik olarak bize geçmesin. Sonra rutinlerimize dönmek zorundayız.
Kesinlikle. Peki epigenetik nedir?
Epigenetik, bugün e, aslında e, genetik biliminden sonra e, Amerika'da ve Almanya'daki psikologlar tarafından deneyi yapılmış, bulunmuş bir yöntem. Epigenetik duygularımızın e, çözülmemiş veya e, bastırılmış duyularımızın Aynı genetik olarak nasıl e, nesilden nesile geçiyorsa buradaki duygularımız da nesilden nesile geçiyor. İşte duygularımızın nesilden nesile geçmesine epigenetik diyoruz.
Çok önemli. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Şunu söyleyeceğim, hepimiz aslında evrenin ta kendisiyiz. Bunun farkına varmamız gerekiyor. Fiziksel olarak insan, canlı, hayvan, bitki gözükebiliriz ama enerji boyutunda, bilinç altında mutlak bilince ulaşacak tek kapı biziz. Lütfen herkes kendisini sevsin.
Neyse.
Sevgi her şeyin şifasıdır.
Kesinlikle harika bir mesaj oldu.
Teşekkür ediyorum.
Bugünkü konuğumuz uzman biyoenerjist Ali Şahin'di. Katılımınız, bu güzel açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben de teşekkür ediyorum böyle bir yayında konuk ettiğiniz için.
Rica ederiz. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.